Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Turbulence map'indeyiz. Umarım video çıkar diye düşünüyorum. Çıkmazsa koymayacağım. Çıkarsa koyacağım. <clears throat> Şu adamı keseyim ben en iyisi. Kendini yaktı. Ne var ya, videodayım. Barış diyor ya. Oğlum ben sizlerle niye team olayım ki be? Gelin başkalarıyla team olun ya. Bende ne var ki? Allah Allah. Heh, Barış'ı gördün kardeşim. Süper team'di. Team olduk. <laughs> Bu yüzden ben kılıçsız adamları böyle keserim. Oo, beni kesemezsin ki. Makro olmadığı sürece. Yanlış yere ışınlandım yanlışlıkla ya. O adam kendini intihar etti sanırım. Ben de genellikle itemlerimi falan atıyordum. Üzgünüm dostum. <gasps> Çok üzgünüm. O adam 0 gün banlanmış. Sanırım permaban yedi. Seni yerim çocuk ya. Seni gidi gidi yaramaz. O çubuğumuz da var. Şimdi Barış kendine bir demir kılıç yapacak. Duyduk duymadık demeyin. Barış kendine demir kılıç yapacakmış. Ama ne tür demir kılıcı? Yoksa kandırıyor mu?
Ve demir kılıcımızı da yaptık. Pişmiş tavuk çok güzel bir yemek gibi gözüküyor bana. Gerçekte yesem hepsini bitirirdim. Ara sıra rüyamda çok pis rüya görüyorum. 2 altın elma. Demir bot. Ay demir bot demişim. Demir ayakkabı. Allah aşkına ya, ayıp ayıp, böyle chest bırakılır mı ya? Çok ayıp ya. Aa, bu ne terbiyesizlik yavrum. Bir keresinde reklamda öyle bir şey duymuştum. 7 kişi kalmışız. Çok güzel. Umarım elmas kılıçlı bir adam yoktur. Kaç kişi kalmış, adamın eli boş sanırım. Ya da saklıyor olabilir silahlarını falan. Silah demişim. Onlara giy de seni ben öldüreyim tatlım. Aa, aynen baltasını saklıyormuş. Ben de öyle tahmin ediyordum. Şunu da öldürürsem 5 kişi kaldık. Aynen 5 kişi kaldık. Umarım ditmişi alırım. Umarım. Umarım. Demir set olmama çok az kaldı ya. Sadece bir demir zırh eksik. O itemler kalsın, boş ver. Işınlanma şeyi de çok işe yarıyor ya. Yanılmamışım. Adam gördüm.
Aynen, team oldu, çok süper ya. Şu adamı kesme vakti. Baltalı. Hatta şunu keseyim ya. Bu daha iyi. İtemleri baksana. Diamond. Vallahi diamond. Şunları atayım en iyisi hızlıca. 16 tane ok. Yay eksik bir tek. Şimdi o adam nerede? Çünkü onu güzelce keseceğim de. O iki tane team olan mı varmış? Gidi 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 yaramazlar. Son altın elmamızdır. Haydi haydi. Başarabilirim kesmeyi. Birinci adamı kestik. 3 kişi kalmışız. Bakalım finalde ne yapacağız? Oha, o adam da burada. Yes! GG. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.